Yedim, karnım şişti ha.
Hala inanmıyorum Reşo.
Neye inanmıyorsun?
Evlendiğimizden beri beni ilk defa yemeğe getirdin. Ona inanmıyorum.
Çünkü evlendiğimizden beri ilk defa elektrik kesildi. Ben de televizyon seyredemedim, canım sıkıldı, seni yemeğe çıkardım. <laughs>
Vış.
Neyse canım, çayımızı içtikten sonra hemen eve gidelim. Ben daha yatacağım.
Benimle çıkmak istemiyorsan niye çıktın dışarı? Ben tek başıma gezeyim, sen tek başına gez.
Saçmalama canım, seni yalnız başına bırakamam ha.
Yoksa beni kıskanıyor musun?
Yok canım, şimdi seni yalnız başına bırakırsam belediye ekipleri seni sahipsiz zannedip zehirleyip öldürebilirler. <laughs>
Vış. Reşo, bana 50 YTL verir misin?
Niye ki? Daha dün verdim 50 YTL.
Güzellik salonuna gidip güzelleşeceğim. Onun için isteyem.
Öyle söylesene canım. O zaman sana 50 YTL değil, 250 YTL versem ancak güzelleşirsin.
Vış. Bence sen al o 250 YTL'yi de bana 500 YTL ver.
500 YTL mi? Niye ki?
Çünkü boşanma davası açacağım. 500 YTL nafakaya anca yeter.
Vay.
Sevmeyi. Seveyim. Sevmeyi. Sevmeyi. Oy. Oy. Oy nenem.
Ula Temel, Temel!
Ne oldu?
Adam bayıldı kardeşim.
Sahtekar bunlar, sahtekar kardeşim. Şimdi birazdan titremeye başlar. Ondan sonra ağızları köpürük falan filan. Ondan sonra ayağı bir kakar ki şey hastane masrafları, memleketime gideceğim da bilet param yok falan filan. Sahtekar bunlar, inanmayın, sahtekar.
Yok canım, temiz yüzlü birine benziyor.
Şuna bak şuna, hırsıza benziyor, ne temiz yüzü.
Yok yok, doğru söylüyorsunuz. Kesin sahtekardı bu adam. Zaten üçkağıtçı tipi var suratına bakarsın.
Aa, adam kalp krizi geçiriyor.
Bak bak.
Yarım saate kadar hastaneye yetişmemiz lazım. Saat kaç?
2'ye 20 var.
Yok yok, 2'ye 5 var.
Ula bana bak. Benim saatim saat kulesine göre ayarlıdı. Yanlış olmaz. Anladın mı lan?
Yok ya, senin kağıtın saat kulesine göre de benimki kız kulesine göre mi ayarlandı?
Ya saat kaç?
Ya Temel saate bir baksana, kaç saatin ya?
Bakayım ona dur. Abi benimki de 3'e çeyrek var.
Ulan seninki de Galata Kulesi'ne göre mi ayarlı?
Yok, o paha göre ayarlı.
Tamam, tamam, bu böyle olmayacak. Biz en iyisi seni saate göre götürelim. Senin saat 2'ye 20 vardı değil mi?
He he he.
Ha, tamam, o zaman 20 dakika kazanmış oluruz.
Tabii.
Hadi.
Haydi gidelim.
Ay, adam dışarıda kaldı.
Ben onu unuttum ya. Benim araba şimdi 4 kişilik. Biz fazla yok. Şimdi iki sefer atmış oluruz. En iyisi biz ne yapalım biliyor musun? Seni hastaneye bırakıp gelelim, sonra adamı alıp götürelim. Sen de burada kal, tamam mı?
Tamam tamam.
Haydi.
Yarım saat içinde gelin ama ha.
Tamam tamam.
Zamanımız geç. Kalk ulan kalk. Tipe bak tipe. At hırsızına benziyor vallahi. Kalksana öyle. Hırsız. Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.